Kuzey'in savaşçıları, Vikingler. Vikingler, milattan sonra 8 ila 11. yüzyıllar arasında İskandinavya'dan çıkan ve çağdaşlarının gözünde hem korku hem de hayranlık uyandıran bir halktı. Onlar yalnızca denizlerin hakimleri değillerdi. Aynı zamanda ticaret, keşif ve kültürel etkileşim açısından da büyük rol oynamışlardı. Bu videoda Vikinglerin kökenlerini, yaşam tarzlarını, başarılarını ve miraslarını keşfedeceğiz. Viking kelimesi, eski İskandinavca'da korsanlık anlamına gelen Vik kökünden gelir. Viking toplumu genellikle köylüler, tüccarlar ve savaşçılardan oluşuyordu. Köleler, savaş esirleri ve borçlarını ödeyemeyen insanlardan da topluluğun diğer bireyleri arasındaydı. Vikinglerin üstün denizcilik becerileri vardı. Viking gemileri, hem nehirlerde hem de okyanuslarda hareket edebilecek şekilde tasarlanmıştı. Ahşap kullanımı, uyumlu yapıları ve yelkenleri sayesinde uzun mesafeleri hızla kat edebiliyorlardı. Bu gezginci ruhları sayesinde kısa sürede farklı yerleri keşfettiler ve oralara yerleşmeye başladılar. Vikingler, 9. yüzyılda İzlanda'ya, 10. yüzyılda ise Grönland'a yerleştiler. Leif Erikson liderliğindeki Vikingler, Kristof Kolomb'dan yaklaşık 500 yıl önce Vinland adı verdikleri Kuzey Amerika kıyılarına ulaştı. Rusya'nın birçok bölgesine yerleşip ticaret yollarını kontrol ettiler ve Bizans İmparatorluğu'yla temas kurdular. Vikingler sadece savaşçı değil, aynı zamanda tüccardı. Kehribar, kürk, demir ve köle ticareti yaptılar. İskandinavya'dan çıkan bu ürünler, İslam dünyasına ve Bizans'a kadar ulaştı. Vikinglerin yaşam tarzları da etkileyiciydi. Vikinglerin çoğu tarımla uğraşırdı. Arpa, yulaf ve çavdar yetiştirir, balıkçılık yaparlardı. Evleri genellikle ahşaptan yapılırdı. Pagan inanışlarıyla tanınan Vikingler, çok sayıda tanrıya tapardı. Odin, bilgelik ve savaş tanrısıydı. Thor, gök gürültüsü ve koruma tanrısıydı. Freya, aşk ve bereket tanrıçasıydı. Öldükten sonra savaşçıların Valhalla'ya gitmeyi umdukları bir ahiret inançları vardı. Karmaşık oymalar, mücevherler ve runik yazılar Viking sanatının önemli unsurlarıdır. Runik alfabeyle yazılar yazmışlardır. Bu yazılar genellikle anıt taşlarda bulunur. Vikingler amansız savaşçılıkları ve sonu gelmeyen istilalarıyla Avrupa tarihinin seyrini değiştirdiler. İngiltere'den İspanya'ya kadar birçok kıyıya akınlar düzenlediler. En ünlü akınlardan biri, 793 yılında Lindisfarne Manastırı'na yaptıkları saldırıdır. Bu olay, Viking çağının başlangıcı olarak kabul edilir.
9. yüzyılda İngiltere'nin bir kısmını fethederek Danelaw adını verdikleri bir bölge kurdular. Bu bölgede Viking yasaları geçerliydi ve İskandinav kültürü yoğun bir şekilde hissediliyordu. Viking lideri Rollo, Fransa'nın Normandiya bölgesini ele geçirdi ve burada bir Viking dukalığı kuruldu. 11. yüzyılın sonlarına doğru Avrupa'daki krallıklar güçlenmeye başladı ve Hristiyanlık Vikingler arasında hızla yayıldı. Bu değişim, Vikinglerin eski yaşam tarzını sürdürmesini zorlaştırdı. Vikingler yerleşik hayata geçti ve çevre kültürlerle kaynaştılar. Böylece Viking çağı sona erdi. Vikingler, yalnızca yağmacılar değil, aynı zamanda denizci, keşif, tüccar ve kültürel yenilikçilerdi. Savaşçı yönleri kadar ticaret ağları, mitolojik hikayeleri ve bıraktıkları kültürel miras da onları benzersiz kılmaktadır. Bugün hala Vikinglerin etkisini, tarihteki bu güçlü halkın yansımalarında görebiliyoruz.